Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Ahlak ve Yurttaşlık Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar demokrasi nedir? Demokrasinin temel ilkeleri nelerdir diye yazınız demiş arkadaşlar. Demokrasi halkın egemenliğine dayanan bir yönetim şeklidir. Peki ilkeleri nelerdir arkadaşlar? Temel ilkeleri eşitlik, adalet, özgürlük, hukukun üstünlüğü, güçler ayrılığı, bunlar da temel ilkelerdir arkadaşlar. İkinci soru, temel hak ve özgürlüklerimiz nelerdir yazarak birini açıklayın arkadaşlar. En başta ne vardır? Yaşama hakkı. Bunun yanında konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, din ve vicdan hürriyeti, düşünce ve ifade özgürlüğü diyebiliriz. Peki birini açıklayacak olursak arkadaşlar, mesela en son yazdığımız düşünce ve ifade özgürlüğü diyelim arkadaşlar. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama özgürlüğüne sahiptir. Üçüncü soru, toplumsal kurallar niçin vardır? Kurallara uyulmadığında ne gibi sorunlar yaşanabilir arkadaşlar? Toplumsal kurallar, kurallar toplumun düzeninin işleyişi için vardır. Kurallara uyulmadığında ne olur arkadaşlar?
Kurallara uyulmadığında kaos ve kargaşa, anlaşmazlıklar yaşanır. Dördüncü soru, etkin vatandaş kime denir? Etkin vatandaşın iki özelliğini yazınız demiş arkadaşlar. Etkin vatandaş toplumsal sorunların farkında olup bunların çözümünde aktif rol oynayan kişilerdir. Peki özellikleri nelerdir? Toplumsal sorunlarla ilgilenir. Bir diğer arkadaşlar, halkı ne yaparlar? Bilinçlendirirler. Beşinci soru, okul kuralları neden gereklidir? Kurallara uyulmadığı takdirde ne gibi sorunlar yaşanabilir? Arkadaşlar, okul kuralları okuldaki davranışlarımızı düzenlemek için vardır. Peki olmazsa ne olur? Nerede, nasıl davranacağımızı bilemezdik. altı. Bir sivil toplum kuruluşunda gönüllü olarak çalıştığınızı düşününüz. Bu sivil toplum kuruluşu sizin önereceğiniz bir konuda bir etkinlik yapacaktır. Nasıl bir etkinlik yapılmasını isterdiniz? Arkadaşlar burada örneğin Tema Vakfı'nda gönüllü olarak çalıştığınızı düşünün. Nasıl bir etkinlik yapardınız? Örneğin okul bahçelerini ağaçlandırma konusunda o okuldaki öğrencilerle birlikte çalışılabilir. yedi. Sivil toplum kuruluşlarına dört örnek veriniz demiş. Mesela arkadaşlar yine dediğimiz gibi Tema, Kızılay, yine Yeşilay, Mehmetçik Vakfı, Bunlara örnektir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.